Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Falnameme hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Güzel bir hafta geçiririz umarım hep beraber. Güzel anılar biriktiririz hayatımız için. Her gün güzel sürprizler bize getirsin. Hayat güzel gelişmelere şahit olalım. Hem kendimiz hem de sevdiklerimiz için arkadaşlar. Arkadaşlar bu hafta biraz sakin olmamızda fayda var. Şöyle genel etkilerini isterseniz ben size söyleyeyim gökyüzünün. Çünkü ay tutulması geçirdik biliyorsunuz. O bizim için çok zorlayıcı bir etkendir. Hani iç sıkışıklığınız, iç daralmalarınız, uykusuzluklarınız vesaire, ani öfkelenmeleriniz mutlaka gerçekleştiyse bunun çok ciddi anlamda bir etkisi var. O yüzden biraz bu hafta bir de Merkür'ün retrosu var biliyorsunuz. O önümüzdeki hafta ayın 15'ine kadar, hatta gölgeli zamanları 17'sine kadar devam edecek. O yüzden ilişkiler, konuşmalarımız, hem patron konuşmalarımız, hem ailemizle, hem kocamızla, sevdiğimiz insanla, annemizle, babamızla, yani kimle ilişki içerisindeysek farklı bir şey söylendiğinde farklı anlayabiliriz. Bize olumsuz olarak yansıyabilir bunlar. O yüzden biraz dikkatli olarak düşünerek fevri hareket etmeden yapalım lütfen. Eğer gerçekten olumsuz anlamamız gereken ve bizi üzecek olan bir şey de varsa sakin kalıp daha sonra bunun üzerine düşünüp ondan sonra karar vermekte fayda var. Hem konuşma açısından da hem de eyleme geçme açısından da arkadaşlar. Şimdi bakalım tarot kartımız bize neler söyleyecek. Bir de her zaman olduğu gibi melek kartlarımızla devam edip noktayı koyacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle bir açılım gerçekleştirelim. Evet, bu bir kolektif açılım arkadaşlar. Lütfen olumlu düşüncelerinizi yansıtın ve umarım sizler için çok birçoğu sizlere uygun, hayatınıza uygun açılımlar gerçekleşiyordur. Bunu da yorumlarda lütfen belirtirseniz ona göre ben de çok seviniyorum çünkü yorumları gördüğüm zaman arkadaşlar en azından iletişim ve etkileşim içerisinde kalalım istiyorum sizinle. Evet arkadaşlar, hayatınız şekilleniyor. Sıfırdan başlıyorsunuz. Dünkü videomu izlemediyseniz onu lütfen izleyin arkadaşlar. Orada da etkileri size anlattım. Biraz kalp kırıklığınızın belirleneceği ve size olumsuz yansıyan insanların olumsuzluklarına şahit olacağınız bir dönem demiştim. Ve ondan sonraki artık geçmişi bırakın ve yeni hayatınıza başlayın demiştim. Ve şimdi ard arda sanki çıkmış gibi kaderinizin değişeceğine dair bir kart çıktı arkadaşlar. Ve bunun için de savaşmalısınız diyor kartımız. Yani bir şeyi değiştirmek istiyorsan, olumsuz bir durumu değiştirmek istiyorsan Bunun için savaşman gerekir. Tabii savaşma kelimesi metafori arkadaşlar, onu mutlaka hani emek ver, oturduğun yerden hiçbir şey değişmiyor anlamında lütfen düşünün. Gerçekten de öyle. Eğer hayatınızla ilgili bir eyleme geçmezseniz, kadere teslim oldum, ne gelirse kaderimle onu yaşayacağım derseniz çok yanlış, çok ciddi yanlış eğilim içerisinde olursunuz. Çünkü sonuçta gökyüzü ve ilahi kısımdan size gelecek mutlaka yardımlar olacak ama hep şunu söylüyoruz. Gökyüzü şunu söyler, ilahi evrenden gelen şey şunu söyler size. Öncelikle sen hayatın için bir harekete geç. Ben sana o yolda destek olacağım der. Yoksa oturduğunuz yerden hiçbir şey değişmez arkadaşlar. Örnek veriyorum, eğer bir iş arıyorsanız, bugüne kadar da bulamadıysanız lütfen pes etmeyin. Önümüzdeki zamanlar şu karışıklıklar da çıksın. Bu haftayı bir geçirelim, ondan sonraki zamanlar zaten eğer siz bir yola girdiyseniz o yolda sizi evren destekleyecek anlamına geliyor. Lütfen bunu böyle düşünün ki kartlarımız da bakın onu söylüyor. Kaderin öyle bir değişiyor ki diyor her anlamda. Maddiyat, sevgi, yani maddi manevi, hani şöyle genelleyeyim ben size arkadaşlar, maddi anlamda ve manevi anlamda kaderin değişiyor ama bunun için diyor hareket geçmen lazım ve çok hızlı hareket et diyor. Çünkü bu şanslar, bu zamanlar bir daha sana denk gelmeyecek diyor. O yüzden arkadaşlar lütfen hayatınızla ilgili yapmanız gereken şeyleri bir an önce hani kapı açıkken diyelim hayata geçirin. Ondan sonra zaten bakın çorap söküğü gibi gelecektir diyor. Maddi anlamda da bakın çok ferah içerisinde olacağınız bu kart Boğa kartı ve benim çok sevdiğim kartlardan bir tanesidir. Boğa burcunu simgeler. Boğa biliyorsunuz köklenmeyi, güven ortamında olmayı, parayı, para ortamının daha bollaşmasını, güzelleşmesini ve bereketleşmesini söyler. Ve eğer kaderinizi değiştirme eylemine geçerseniz bu şekilde evren de size zaten destek olacağını söyler. Bakın her şeyi geride bırakın diyor kartımız ve sıfırdan başlayın. Yani bir boşanma da gerçekleştirebilirsiniz. Bir ne bileyim işinizden de ayrılabilirsiniz. O zaman biz geri tarafa artık bırakın ve sıfırdan başlayın diyor. O zaman çok daha iyiye gitmiş olacaksınız. Tertemiz bir sayfa açacaksınız çünkü kaderiniz de değişiyor. Hayatınızı değiştiriyorsunuz arkadaşlar. Yani bugüne kadar yaptığınız birçok şey oldu ve bitti. Öyle düşünün. Bundan sonraki zaman çok daha farklı hareket edeceksiniz. Yani bu şu demek arkadaşlar, çoğunlukla Baktığınız zaman artık eğer 40'lı 45'li yaşlardaysak bugüne kadar yaptığımız tüm çalışmalarımız, emeklerimiz belki de öyle bir duruma gelmiş olabilir ki daha farklı bir kariyer hayatı bekliyordunuz. Belki farklı bir yolda ilerlemeyi düşünüyordunuz. Daha iyisi olacak diye beklerken durdunuz. Öyle bir şey oldu ki her şeyi geride bırakıp farklı bir yöne geçmeniz gerekti belki de. Ya bu olabilir. Yani bu hayatın her anlamında başımıza gelebilecek bir şey. Hiç ummadığınız bir şekilde farklı kapılar açılabilir size. Hayat sizi farklı bir yöne sürükleyebilir ama siz işte A noktasındaydınız. Hep o A noktasından devam etmek istediniz ama olmadı ve B'den devam etmeniz gerekti. Yani bunu da hazırlıklı olun. Çünkü böyle bir durumu deneyimliyor olacağız arkadaşlar. Yani hep hayatınızı devam etmediğiniz farklı bir yoldan gitmeniz gerekebilir gibi düşünebilirsiniz. Bakın zaten size seçenekler sunulacak. Ama siz ellerinizi kollarınızı kavuşturmuş, hiçbir şey benim umurumda değil, ben sadece öndekilere odaklanmak istiyorum. Yani ben bugüne kadar işte bir beraberliğim vardı, ayrıldım ama ben hala geçmişten işte o ayrıldığım kişiyle tekrar beraber olmayı düşünüyorum. Ne bileyim, işimden ayrıldım ve ben bu işin tekrar bana gelmesini, tekrar bu yolda devam etmek istiyorum gibi bir durumda, bir düşüncedeyseniz bunu artık unutun diyor. Eğer buraya takılırsanız diyor kartımız, önünüze gelen seçenekleri göremiyorsunuz. Göremeyeceksiniz de çünkü çok güzel bir şans gelecek size bu hafta arkadaşlar. Zaten size de şöyle söyleyeyim, Nisan-Mayıs ayı diyor. Nisan'ı geçirdik, artık Mayıs ayındayız. Mayıs'ta çok güzel şanslar gelecek arkadaşlar. Özellikle Salı günü hiç ummadığımız, hiç beklenmedik bazı gelişmeler olacak. Şu an Yengeç Burcu'nda Venüs, evle alakalı, ailenizle, sevdiklerinizle alakalı, güven ortamınızla alakalı, bu işinizle, ailenizle olabilir. Buralarla alakalı çok güzel böyle şanslar, beklenmedik haberler, belki de iş yerinizle alakalı, iş bulmanızla alakalı güzel haberler gelecek inşallah. Lütfen salı gününe özellikle dikkat edin. Uranüs'ün bir güneşle kavuşması var. Uranüs hiç beklenmedik olayları bizim hayatımıza getirir. İnşallah çok güzel, olumlu şeyler olsun. Haberler, beklenmediğimiz, hiç geri plana attığımız, belki bugüne kadar bu parayı alamam dediğiniz para belki hesabınıza geçmiş olacak. İnşallah böyle güzel haberler olur ki bakın değnek kralı, değnek hep bize şunu gösterir sembolik olarak. Haber, çok hızlı size ulaşabilecek çok güzel bir haber. Buradaki semboller de arkadaşlar bana hep şunu söyler. Bugüne kadar yok saydığınız, unuttuğunuz, ümitsizliğe düşüp artık olmayacak dediğiniz şeylerin yeniden hayata geçmesini gösterir. Böyle haberler gelecek. Biraz önce de söylediğim gibi beklemediğiniz para, İşte ne bileyim bir miras vardır, veya birine borç vermişsinizdir veya bir yerde çalışıyorsunuzdur, size ekstra para gelebilir. Hani ek ikramiye gibi hiç ummadığınız bir şekilde. Bunlarla ilgili çok güzel bir haber gelecek size arkadaşlar. Bu hafta ortası, yani salı çarşambayı bir deneyimleyin. Çok güzel sevdiğiniz bir sevgiliniz olabilir, kocanız veya sevdiğiniz herhangi bir, bu tabii ki sevgili olmayabilir ama daha çok böyle gibi duruyor arkadaşlar. Çok sevdiğiniz birisi tarafından, hani arkadaşça gördüğünüz birisi tarafından da çok güzel haberler gelecek anlamına geliyor ve ondan bir yardım isteyeceksiniz arkadaşlar. Bu sevdiğiniz kişi kimse, aile büyüğünüz olur, çok sevdiğiniz can arkadaşınız, kanka dediğiniz kişi olabilir. Ondan bir yardım isteyeceksiniz ama ondan isteyeceğiniz yardımla alakalı öyle bir ufuk belirecek ki, öyle bir aydınlanacaksınız ki arkadaşlar, aslında ondan istememeniz gerektiğini, bir düş kırıklığına yol açacak bu sizde. Yani keşke ondan istemeseydim, kendimi kötü hissettim, keşke başkasına isteseydim, işte ona çok güvenmiştim gibi bir durum var. Çünkü o sizin yardım etmesini istediğiniz kişi sizin kalbinizi çok kıracak. Bunun sebebi tabii sizde saklı. O herkesin hayatına göre değişiklik arz eder. Ya bir para istediniz, ya bir konu anlattınız kendisine, bir fikir almak istediniz. Ama öyle oldu ki bunu başkalarından duydunuz. O çok gizli bir bilgi olabilir belki. Hani sizin sırrınızı belki başkasına anlattı. Böyle de duruyor arkadaşlar. Yani çünkü çok sevdiğiniz bir kişiye bir yardım istemişsiniz, bir açılmak istemişsiniz. Derdinizi anlatmışsınız. Belki bir faydası olur diye bir konudan destek istemişsiniz veya sadece dertleşmişsiniz. Böyle bir durum var ve sonra onun böyle bir farklı birilerine bunu lanse edip sizin çok ciddi anlamda hiç ummadığınız olduğu için çok ciddi kalbiniz kırılmış. Hani umsaydınız bu kadar kalbiniz kırılmazdı. Böyle bir durum var. Hani dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Hala bu ay tutulmasının etkilerini de yaşıyoruz. Hani bazen hep şunu söylüyorum. Ay tutulması bize çoğu zaman şunu gösterir. Tabak gibi her şeyi önümüze çıkarır. Bazen de bunu deneyimlemek için hani ilahi evrenden işte sizin önünüze bir sıkıntı gelir ve bu sıkıntıyı paylaşırsınız ve o paylaştığınız kişiyi bunun sizin başkalarının anlattığını görürsünüz. O zaman da ne olur? Sizin onu fark etmeniz sağlanır. Bu da çok önemli bir şey. Yani çok kalbiniz kırılacak, kabul, ama bir taraftan da o kişinin sizin aslında için neler beslediğini, ne kadar kötü niyetli bir insan olduğunu keşfetmiş olacaksınız gibi duruyor arkadaşlar.
Yani şöyle genel bir toparlarsak arkadaşlar, belki de bu konularla ilgili öyle bir farkındalık yaşayacaksınız ki madem öyle diyeceksiniz, ben bu kadar sana güveniyordum, bu kadar inanıyordum. Demek ki ben bazı şeyleri yeniden düşünmüş olmam, hayatımla ilgili yeniden düşünmem lazım. Birilerini hayatımdan çıkarmam lazım ve o şekilde tuğlaları örerek yeniden hayatıma başlamam gerekir dediğiniz bir haftada olacak gibi duruyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. İnşallah güzel fırsatlarla karşılaşalım. Zorluklarımızı kolaylaştırsın Allah. Gerçekten kolay şeyler değil. Sırrınızı verdiğiniz kişinin o sırrınızı gidip başkalarıyla paylaşması ve siz de bunu fark etmeniz hem kötü hem de maalesef görmeniz açısından sizin için belki de iyi olabilir arkadaşlar. Şimdi bakalım kartlarımız, melek kartlarımız bize neler söyleyecek. İşte bakın kader. Kader çarkı arkadaşlar değişiyor. Ya bunu isteseniz de istemeseniz de değişecek. Maalesef biraz sıkılacaksınız, üzüleceksiniz ama önümüzdeki zamanlarda çok daha rahat edeceksiniz. Bazı şeylerin farkında olacaksınız arkadaşlar. İşte hayatınıza yeni başlangıçlar, tazelikler gerçekleştirin diyor. Artık geçmişi bırak diyor. Ve bugüne kadar geciken size ulaşması gereken bu para da olabilir, maddi manevi her şey olabilir. Onlar artık önünüze geliyor. Artık işlemler sonuçlanıyor diyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Kendinizi sıkmayın, zorlamayın. Ama sıkıntı yaşayacağınız her şey için de evrene dua edin diyor kartımız. Çünkü bir zorluk varsa kapı açılıp yeni ufuklara açılacaksınız. Geçmişi arkada bırakacaksınız, yeni ufuklara açılacaksınız diyor kartımız. Yani bir sıkıntı var, bir zorluk varsa mutlaka hemen akabinde de iyi bir şey vardır arkadaşlar. Bu sıkıntıları, üzüntüleri, neyse onları arkanıza attığınızda harika günler yaşayacaksınız. Kendiniz böyle imparatoriçe gibi böyle koltuğunuza oturmuş, bolluk, bereket içerisinde hissedeceğiniz bir zaman deneyimleyeceksiniz. Bolluk ve refah içinde olacaksınız diyor kartımız. Lütfen istekleriniz için harekete geçin. Bu bir ateş kartıdır. Ateş aynı zamanda Koç burcunu, işte Mars etkisi de gösterir. O istediğiniz konuya odaklanın ve ona doğru harekete geçin diyor kartımız arkadaşlar. Evet. Eğer bir şey istiyorsak hayatımızla ilgili bunun için harekete geçmemiz gerekiyor. Hareket, hareket, hareket. Nerede hareket? Orada bereket diyelim arkadaşlar. Çok güzel günlerimiz olsun. Sağlık, mutluluk ve huzur içerisinde olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve yorum yazarsanız da beni çok mutlu edersiniz. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.